Evet, veda güzel haberlerimiz devam ediyor dedik. Bu güzel haberlerimizden biri de Mitsubishi Elektrik'ten geldi.
Evet, e, Türkiye'ye yabancı sermayenin ilgisi devam ediyor. Mitsubishi Electric özellikle son iki yılda Türkiye'de yapmış olduğu satın almalarla Türk ekonomisine verdiği önemi gösteriyor. E, ilk basın buluşmasını geçtiğimiz günlerde e, Mitsubishi Türkiye Başkanı Sayın Fujisawa yaptı e, ve Türkiye ile ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Evet, Marmaray projesinde ve TÜRKSAT dört A uydusunda kullanılan teknolojisini e, özellikle basın mensuplarıyla bir araya gelen Mitsubishi Başkanı anlattı. Bakın neler söyledi.
えー、ファクトリーオートメーション、えー、と、それから クリマに、えー、つきましては、えー、私どもの、えー、業部門長の方から、えー、詳しい
Türkiye'deki temsilciliklerini satın almasıyla dikkatleri çeken Mitsubishi Electric, Türkiye hedeflerini basın toplantısıyla açıkladı. otuz yedi milyar dolar cirosu, yüz yirmi bin çalışanıyla kırk iki ülkede faaliyet gösteren Mitsubishi Electric Türkiye'de hızla büyüyor.
えー、私の、えー、スピーチはこれで終わりますけれども、えー、これからもですね、えー、皆様と、えー、良き 関係をですね、というふうに思いますので、えー、ジーティーエス、それからクリマプラス、
Mitsubishi Electric Türkiye Başkanı Masahiro Fujisawa, Türkiye'nin genç nüfusuna ve hızlı büyüme potansiyeline inanıyoruz diyor.
Türkiye'de G T S ve Klima Plus şirketlerinin teknolojileri önemli bir pazar ağına ve network'üne sahip olmaları bizim Mitsubishi Electric olarak Türkiye'ye gelmemizdeki en önemli nedenlerden biri oldu.
このふ たつの会社は非常に高い技術と、えー、いろんなあのネットワークを持っている。トルコはですね、非常に経済が、えー、じゅう ねんかん、え ー、ジーディーピーごパーセントという 高 い成長率を、えー、しております。
Türkiye'de geçtiğimiz on yıl içinde önemli bir büyüme oranı yakaladık. Bundan sonra hedefimiz bu oranı daha da artırmak.
えー、若い、えー、人口年齢 ですね、非常に勤 勉力が 高い優 秀な、えー、労力 だという ことが、えー、一つにはですね、えー、私ども三菱電 機えー、こ のトルコの 市場に来ることで、お客様 あ るいは市場と非常に近い 関係に、えー、あるとい うことが、えー、大きな。
Ek olarak Türkiye, genç ve çalışkan bir nüfusa ve çalışma verimliliği yüksek istihdam gücüne sahip bir ülke olduğu için bizi cezbetti. Diğer bir önemli sebepse bizler firma olarak müşterilerimize olabildiğince yakın olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda Türk insanıyla daha yakın ilişkiler kurabilmek amacıyla da Türkiye'ye geldik ve Mitsubishi Electric Türkiye'yi kurduk.
今 日あの あの展示しておりますマクテックにはですね、
Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine hazırlandığı bu günlerde Mitsubishi Electric de iki bin yirmi bir yılında yüzüncü yılını kutlamaya hazırlanıyor. Masahiro Fujisawa, teknolojimizde Türkiye'nin büyümesine katkıda bulunmak istiyoruz dedi.
そうですね、あの私ども もうじきひ ゃ く さいになります。
Hem Türkiye hem de biz yüzüncü yılı karşılayacağız.
あの日 本の、えー、人の年齢で言いますと、あの非 常に高い年齢になってますけども、えー、気持ちはですね、いつも、えー、若い気持 ちを
Biz yüz yıllık tecrübemizle köklü bir markayız. Fakat aynı zamanda da genç, yenilikçi ve dinamik bir firmayız. Günümüzde maalesef küresel anlamda çevre problemlerinin çok yüksek oranda olduğunu görüyoruz.
あ また、えー、グローバルがどんどんどん どん拡大していきます のでえー、私ども三菱電 機も ですね、まあ、このトルコもそ うですけども、いろんな 意味で、えー、世 界にですね、えー、どんど んやっていきたいというふうに思っております。
Biz Mitsubishi Electric'in yüzüncü yıl dönemi olan iki bin yirmi bir yılı için uzun dönemli çevresel yönetim vizyonumuz Çevre Vizyonu iki bin yirmi biri oluşturduk.
あ三菱電機はエコチェン ジというコンセ プトですね、えー、いろんな製品の省 エネルギ ーですとかリサイクル、こういった問題にもい ろいろ取り組んでいきたい。
Mitsubishi Electric olarak enerji tasarrufu sağlayan ürünler üretmek, yüksek performanslı ve çevreye yararlı sistemleri Eco-Change yani ekolojik değişim mantığıyla oluşturmak konusundaki çalışmalarımızı sürdürmeyi hedefliyoruz.
にせんにじゅういちねんに向けてはですね、えー、今環境、地球 環 境の問 題が、えー、非常に大きな問題になっております。
Türkiye Cumhuriyeti'nin iki bin yirmi üç yılında kuruluşunun yüzüncü yılını karşılaması benim açımdan da gurur verici.
えー、にせ んにじゅうさんねんに、えー、ひゃくねんを迎えられるということで、えー、非常にお めでたいこと だと思います。
iki bin yirmi üç hedeflerine baktığımda Türkiye'nin büyümesinin o zamana kadar çok yüksek oranda devam edeceğine inanıyorum.
えー、私このイスタンブールに住んで、えー、肌で感じております。
İstanbul'da yaşadığım için Türkiye'nin gücünü bizzat yaşayarak görüyorum ve hissediyorum.
にせんにじゅ うさんねんに向かって非常に経済が発展していくということを、
İstanbul için hayati önem taşıyan Marmaray'ın istasyon bilgi ve yönetim sistemi projesini gerçekleştirdiklerini belirten Fujisawa, böyle bir rüya projede yer almak bizlere gurur veriyor dedi.
私あのマルマライ鉄道の方に、えー、乗りました。
Geçtiğimiz günlerde Marmaray'a binme fırsatı yakaladım.
最 近ですね、えー、鉄道 があって、えー、ヨーロ ッパ側からア ジア側、もう数分で渡れるという便利な、えー、まあ、の 感じ確かにあのオスマン帝国の時代にですね、こ の鉄道をやる発想が生まれた と聞いてますけども、えー、その夢にが、えー、実際 に実現になったということは 喜ばしいというふうに思います。
Avrupa'dan Asya kıtasına birkaç dakika içinde geçmek çok farklı bir duyguydu. Bu ekonominin de ne kadar geliştiğinin göstergesi niteliğinde. Bu projenin çok eski tarihlere dayanan bir fikir olduğunu düşünüp şimdi gerçekleştirildiğini, rüyanın gerçeğe dönüştürüldüğünü görmek gerçekten mutluluk verici. Marmaray kontrol sisteminde otuz yedi bin donanım izleme ve kontrol noktası, yedi yüz elli operatör ekranı kontrol sayfası ve yüz kilometre haberleşme kablosu bulunuyor.
にせん にじゅうさんねんに向か って非常に経済が発展していくという ことを、やはりこの電車の、えー、電車 でヨ ーロッパから、えー、アジア大陸に、えー、数分で渡れるというとこ ろに非常に、えー、感じました。
Bu sayede tünelde oluşabilecek bir yangın durumunda operatörler yolcuyu ve dumanı tahliye etmek amacıyla hava akış yönünü tespit edebiliyor ve sisteme önceden tanımlı havalandırma senaryosunu başlatabiliyor.
Evet, Türk basınının karşısına çıktı Mitsubishi Electric ve onların sorularını yanıtladı Veda Öztürk.
Evet, ilk buluşma heyecan vericiydi. Çok sayıda basın mensubu katıldı. Çünkü Türkiye Mitsubishi neden bu kadar Türkiye fokuslanmıştı? Herkes merak ediyordu.
Son dönemde çok haberini yaptık biz de Mitsubishi'den, güzel haberler çok yaptık.
Evet, çok yaptık. Klima sektöründe önemli bir oyuncu olan Klima Plus'ı kendi bünyesine kattı. Ayrıca G- bu otomasyon sektöründe G T S firması vardı. Önce bunlar distribütör olarak hizmet veriyordu. Şimdi direkt Mitsubishi buraya geldi. Çünkü Fujisawa diyor ki çok genç ve gelişen bir ekonomisiniz. Her şeye rağmen, Avrupa'daki krize rağmen büyüyen bir ekonomisiniz ve bunu devam ettiriyorsunuz ve genç nüfusunuza güvenerek biz buradayız diyor. Ben kaç defa sordum yatırım yapacaksınız diye. En sonunda evet cevabını aldım. Ee, Türkiye'ye e, önemli bir yatırım yapma hazırlığındalar. Önümüzdeki aylarda inşallah bunun haberini de yapabiliriz. Çünkü e, Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedefleri çok yüksek. Bu rakamlara ulaşması için yabancı sermayenin taşın altına eline koyarak sanayiye, reel sanayi üretim yaparak ihracat etmesi lazım.
Uluslararası Kredilendirme Kuruluşu'nun dediklerinin de bir kenara bırakırsak aslında yabancıların Türkiye'ye yatırım yapması Türkiye'nin ekonomik gerçek notunu da ortaya koyuyor Veda Öztürk.
İnsanlar iş baş vermesi lazım.
Makine imalatı ve takım tezgahları fuarı MAKTEK Avrasya iki bin on dört İstanbul TÜYAP Fuar Merkezi'nde yapıldı. Mitsubishi Electric de fuarda otomasyon bölümüyle yerini aldı.
Makine imalatı ve takım tezgahları fuarı MAKTEK Avrasya iki bin on dört sektörü bir araya getirdi. Fujisawa, pazarda rekabet gücünü artırmayı düşünen, katma değeri yüksek ürünler üreten Türk sanayisinin yanında olduklarını belirtti.
えー、一つはですね、あの工作機械
Sanayicinin hizmetine sunduğumuz ürünlerimiz, işleme makinelerinin performansını ve verimliliğini yüksek tutmasını sağlıyor.
機能、えー、どういう感じで高めていくという メリットだと思います。また毎年ですね、えー、いろんな工作機械 のレベルがどんどん、えー、あのレベルアップしていくと いうことも感じました。
Türk sanayicisinin yurt dışı pazarında büyümesi, katma değerli ürünler üretebilmesi için destek sağlıyoruz. MAKTEK fuarına katıldığımızda Türkiye pazarını Türkiye'nin gelişiminin ulaştığı ileri seviyeyi görme fırsatı yakaladım.
まあ、それはあ のトルコの ですね、お客 様が皆様、えー、新しいイノベーシ ョンをですね、えー、求めている という ことがあると思います。
İşleme makinelerinin yıldan yıla yüksek teknolojiye ulaştığını da fark ettim. Türk kullanıcılarının, Türk müşterilerinin inovasyonu hedeflediğini görüyorum.
ま あ、今日あのマクテックの会 場に来まして、非常に ですね、こ のトルコの経 済が発展していると、勤 勉意欲が高い、優秀な、えー、労働力があるという。
Biz de Mitsubishi Electric ailesi olarak Türk sanayisinin rekabette ön planda olmasını hedefliyoruz.
ところが、えー、ふたつめの。
Türkiye için gerçekten çok başarılı bir organizasyon öncelikle. Buna emeği geçen TİAD ve Makine İmalatçılar Birliği'ni öncelikle tebrik ediyorum. Yani hem ülkemiz hem çevresi için çok faydalı bir fuar olduğunu düşünüyorum ben. Burada biz tabii e, katılımcı olarak e, baktığımızda e, çok güçlü bir yapılanma görüyoruz. E, burada Mitsubishi Electric'in e, teknolojik ürünleriyle donatılmış birçok makine var fuarda. E, bunları görüp e, sanayide ne kadar verimli, ne kadar hızlı üretim yaptığını izlemek mümkün.
Tolga Bizel, KOBİ'ler teknolojiye yatırım yaparak rekabette ön plana çıkabilir diyor.
Makine imalatının C N C takım tezgahları sektörü kısmı için ürünlerimizi bu fuarda sergiliyoruz. Buradaki amacımız kullanıcılarımıza organizasyon yapımızı ve ürünlerimizi daha iyi tanıtmak. Bu anlamda Mitsubishi Electric Türkiye'nin onlara katacağı katma değer konusunda bilgi vermek. Biliyorsunuz Türkiye ekonomisi Avrupa'da nadir büyüyen ekonomilerden birisi. Son yıllarda etrafımızdaki oluşan genel konjonktür gereği biraz yavaşlama olsa bile bunun en kısa zamanda düzeleceğini ve imalat sektörümüzün hızla büyüyeceğini düşünüyorum. Çevremizdeki pazarların potansiyeli bizim, e, bu sektörde büyümemize çok müsait. Dolayısıyla o sektörler büyürken ihtiyaç olan makine üretimi, e, sağlanması konusunda bizim, e, pazarımızın çok iyi bir, e, şansa sahip olduğunu düşünüyorum.
Şevket Saraçoğlu'na göre Türk sanayicisi katma değeri yüksek ürünler üretmeye çalışmalı.
Bu ürünler e, sayesinde birincisi e, daha verimli, daha gelişmiş ürünler ve makineler üretmek söz konusu. He, bu e, ürünleri kullanırken tabii mutlaka bilgi gerekli. Bu bilgiyi de arttırmak için senelik eğitim faaliyetlerimiz söz konusu ve e, özellikle yine stratejimiz çerçevesinde e, Türkiye'deki farklı şehirlerdeki teknik üniversitelerle yaptığımız işbirlikler söz konusu. Bunun e, ilerisi için Türkiye'ye çok büyük faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Biz e, amacımız genç mühendislere bu bilgi birikimini aktarmak. Bunun için de faaliyet gösteriyoruz. E, temelde baktığımız zaman Türkiye için makine imalatı çok önemli. E, dünyayla yarışır hale geldi. E, mutlaka ve mutlaka bu sektörümüzü geliştirip makine imalatını e, dünyadan fazla pay almamız gerekiyor. Yani bu konuda da teknoloji sağlayan firma olarak bize önemli görevler düşüyor. Ben bunların çoğunu yerine getirdiğimizi düşünüyorum.
Makine imalat sektörü, Türkiye'nin dünyanın en büyük on ekonomi arasına girebilmesi için stratejik bir öneme sahip.
Üretimin çok önemli yer tutacağını görüyorum ve bu e, önemli üretim ayağında da bizlere çok e, büyük görevler düştüğünü düşünüyorum. Ha, burada e, teknoloji desteğiyle ülkemizin çok hızlı ilerleyeceğini, enerji tasarrufu sistemlerini kullanarak çok verimli, çok kaliteli sistemler üretip, yani bilgiyi e, makineyle birleştirip çözümler üreteceğini düşünüyorum.
Peter Kankowski, makine sektöründe satış sonrası hizmetin çok önemli olduğunu belirtiyor.
The activity in Turkey for Mitsubishi C N C as a service operation globally, in particular in Europe and in Turkey.
Türkiye küresel servis hizmetimizin önemli bir parçası. Bu hizmetler sadece yedek parça teminiyle de sınırlı kalmıyor.
What means harmonization?
Saha servisi ve eğitimler de bu hizmetin önemli parçaları.
Harmonization means to give the same level of service support. In Turkey, the service is organized in Istanbul.
Türkiye'deki servis hizmetlerimiz İstanbul'dan yönetiliyor.
We have a spare parts center here in Istanbul for all our customers in Turkey.
Çok sayıda ürünü barındıran yedek parça stoğumuz ve düzenli eğitimlerle hazır tuttuğumuz mühendis kadromuzla müşterilerimizin sorunlarını en kısa sürede çözüyoruz.
The Turkish customers expect next day the spare parts availability. The standard means also
Mesleki ve teknik eğitim, ülkemizin nitelikli insan gücünün karşılanması, dışa açılma ve uluslararası rekabet gücünü artırma çabası içinde olan ekonomimiz için hayati önem taşıyor.
another point is to continue uh, introduce our controls to the schools, high schools and education centers.
Türk sanayicisine ve Türk mühendislerine değer katmak için çalışıyoruz. Üniversitelerle eğitim işbirliği yapıyoruz. Takım Tezgahları Sanayici ve İş Adamları Derneği TİAD'la işbirliği yapıyoruz.
So our Mitsubishi organization is in contact with the universities and education centers here.
Üreticilerin istenen kalite seviyesine ulaşabilmesi için gerekli tüm servis hizmetini veriyoruz.
Uh, service side also from our technology, we are sure that we can be satisfied and get the customers confident in the Turkish market.
Türkiye pazarı bizim için çok önemli. Türkiye'nin özelliği sürekli büyüyen bir ekonomiye sahip olması.
Turkish economy is depending much on influence or influenced by all.
Türkiye, organizasyonumuzun geleceği için çok önemli.
Veda, e, fuarda baktık, e, makine fuarı ama e, motosiklet var.
Evet, fuarda evet çok ilginçti.
Anlamadım.
Herkesin ilgisini çekti. İlgi odağı oldu adeta. Ee, burada şunu şu temayı işlemeye çalışmışlar. Ee, o motor kişiye özel bir motor. Bütün parçaları özel olarak üretilmiş. Herkesin kendi görüşüne göre, yaşam stiline göre kişiye özel motor üreten bir firmanın, Türk firmasının ürünü. Diyor ki e, orada Mitsubishi, biz otomasyon makine fabrika otomasyona hizmet veriyoruz. Fabrikacı sanayiciler e, istedikleri her makineyi bizim e, ürünlerimize en iyi şekilde yapabilirler ve bunu ihraç ederek e, rekabetin çok kızıştığı bir noktada ön plana geçmeyi başarabilirler. Çünkü Sami teknolojiye yatırım yapan, e, inovasyon ve katma değerli ürünler üretebiliyor.
Evet.
Farklılık ortaya çıkarabiliyor. İşte bundan dolayı
Bu farklılığın en büyük göstergesi oldu motosiklet o zaman.
o mod çok gerçekten ilgi çekti <laughs> e, ve sanayiciler büyük fuara ilgi gösterdi. Sami. Bu da bir önemli bir şey. iki bin on dört bazı olumsuzluklara rağmen yine Türkiye büyümeye başladı. iki bin on beşte de yine Seçim dönemi var ama ona rağmen sanayiciler fuara ilgi gösterdi.
Evet. Evet.
Demek ki teknolojiye ve Ar Ge'ye ciddi yatırım yapacaklar.
Evet.
E, onun göstergesiydi.
Evet.
E, o nedenle fuarın canlılığı üretim açısından önemli bir olay.
Aynı zamanda Veda, e, sanayide başarı için e, tabii ki e, üretim odaklı eğitim şart. Her sektörde olduğu gibi makine sektöründe de yetişmiş eleman açığı had safhada. Japon Mitsubishi Electric, Türk sanayisinin üretimine hız katabilmek için ve bu amaçla eğitime büyük önem veriyor.
Mitsubishi Electric fabrika otomasyon faaliyetlerini hızlandırıyor. Türk makine ve otomasyon sektörüne bilgi birikimlerini O E M sektörü için oluşturduğu çözüm paketleri için üniversitelerle işbirliği yapıyor.
İki yılda bir düzenlenen MAKTEK Fuarı bizim için çok önemli bir fuar. Çünkü bu fuarda e, makine imalatçısı dostlarımızla, makine imalatçısı müşterilerimizle bir arada ola, olabiliyoruz. E, onlara e, makinalarına e, yapmak istedikleri katma değerler hakkında, teknolojik e, yenilikler hakkında çok detaylı bilgiler verebiliyoruz. E, Mitsubishi Electric makine otomasyonu konusunda birçok ürüne sahip olduğu gibi bu makinaları birleştirip bir üretim hattı oluşturmak konusunda da çok güçlü e, otomasyon platformlarına da sahip. Değerli makine imalatçılarına bunları anlatma fırsatı da buluyoruz.
on dört milyar dolarlık ihracatla Türk makine sektörü büyümesini hızla devam ettiriyor.
Makine imalat sektörü Türkiye'nin e, ihracatında çok önemli bir sektör. E, bu sektörde makine imalatçılarının ihracat güçlerini arttırabilmek için e, makinalarının e, teknolojik e, değerlerini, teknolojik yönlerini geliştirmeleri gerekiyor. Üretim hızı anlamında, kaliteli üretim anlamında iyi makine yapmak isteyen herkes için güzel çözümlerimiz var, iyi çözümlerimiz var. Teknolojiye yatırım yapmalılar. E, çünkü üretim üretim hızı bugün çok önemli. Çünkü e, ne kadar hızlı üretim yaparsanız, ne kadar hatasız üretim yaparsanız birim maliyetiniz, ürettiğiniz ürünün birim maliyeti o kadar ucuzluyor. Artık Türk sanayicisi ve dünya sanayicisi bunu biliyor. Dolayısıyla hızlı ve kaliteli üreten makinaları yapmak durumunda makine imalatçıları.
Mitsubishi Electric, üretime yönelik takım tezgahları kontrolü ve ihraç makinelerin kontrol sistemleriyle Türk sanayisine hizmet veriyor.
組み込み製品というピーエルシーとか サーボとかインバ ーターとか、まさにあのシー エ スであるとか、そういったものを機械装置メーカーさんに提供させていただいております。
Sadece makine üreticilerinin değil, son kullanıcıların da işini hızlandıracak çözümler sunuyoruz. Müşterilerimizin kaliteli bir ürünü hızlı ve güvenli bir şekilde üretebilmesi ana hedefimiz.
我 々のビジネスと いうのは、それぞれの装 置の性能を上げて、それぞれの装置をどんど ん販売していくと、世界中で販売 していくという ビジネスモデルがまずございます。
Türk sanayicisinin uluslararası rekabette öne geçebilmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız ve yapmak istiyoruz.
ただ、それは。
Metal işleme makineleri, savunma ve döküm sanayinin olmazsa olmazlarından bilgisayarlı, programlı C N C tezgahlarının kullanımı her geçen gün artıyor.
C N C sektörü gittikçe büyüyor. Ee, Türkiye'ye gelen e, C N C tezgah sayısı artıyor. Bununla birlikte e, Türk makine imalatçıları da C N C imalatı yapmaya başladılar. Biz hem e, yurt dışından gelen Mitsubishi e, e, kontrol üniteli e, makinelere servis verirken diğer yandan da Türk makine üreticileri için projeler geliştiriyoruz. E, onların taleplerine uygun e, konfigürasyonlar seçip o makinelerin değer alması için beraber çalışıyoruz. Hedeflerimiz her şeyden önce e, servis kalitesini korumak, e, en azından sayıyı korumak ve olabiliyorsa da yüzde on artmasını sağlamak. Türkiye ekonomisi çok hareketli malum. E, Mitsubishi e, C E O'su da Türkiye'ye geldi, ziyaret etti. Mitsubishi, e, onun dışında Japonya Başbakanı da Türkiye'ye geldi. Marmaray'ın açılışında bulundu. Marmaray da yine bizim yaptığımız bir projeydi söz gelimi. E, Mitsubishi ürünleriyle yaptığımız bir projeydi. E, sürekli yapılan yatırımlar var. Onlar tabii ki herkesin ilgisini çekiyor. Dolayısıyla Mitsubishi de Türkiye'de bir gelecek gördüğü için yatırım yapmaya devam ediyor.
Genç bir nüfusa sahip Türkiye'de endüstrinin hızla büyüyeceği ve bu noktada fabrika otomasyonuna enerji verimliliği teknolojilerinin artacağına inanan Mitsubishi Electric iki bin on beş yılında iki yüz yetmiş milyon lira ciro hedefliyor.
Electronics C N C, Mitsubishi Electric Europe.
Türkiye'de C N C için ilk girişimlerimizi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaptık.
We started with the first contact nineteen ninety-eight with Mister Saraçoğlu and Mister Aydin in Istanbul.
iki bin iki yılında G T S aracılığı ile servis faaliyetlerimizi başlattık.
And at that time I was so surprised about the excellent skills and how welcome we have been by the nice gentlemen here in Turkey.
Başlangıçta Türkiye pazarının bu kadar hızlı büyüyeceğini düşünmemiştik. Bugün geldiğimiz noktada Türk mühendislerinin bilgi seviyelerinden çok memnunuz. Pazarın geleceğini çok parlak görüyoruz. Türk ekonomisinin büyüme trendini sürdüreceğine inanıyoruz.
We reached such a good position here in Turkey as Mitsubishi Electric and Mitsubishi C N C.
Bu nedenle Mitsubishi Electric olarak yaklaşık iki yıldır bizzat Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz.
Tabii e, Türkiye'deki eğitimin de önemi vurgulanmış oldu burada iş dünyasındaki, özellikle ara eleman konusundaki.
Evet, e, Mitsubishi ara eleman yetiştirme alanında önemli eğitim veriyor üniversitelerle beraber. E, onların Türkiye'ye e, ilgisini aslında bütün üst düzey yöneticiler fuarda geldiler. Hem Avrupa yöneticiler hem Japonya'daki yöneticiler geldiler Türk sanayisiyle birebir buluşma açısından. O nedenle Türkiye önemli verdiklerini gösterdiler. Fujisawa'nın şu sözü çok hoşuma gitti. Marmaray'ı bilmiş, özellikle merak etmiş ve çok ilginç bir duygu diyor. Anadolu'dan Avrupa'ya geçmek çok kısa bir sürede. Böyle büyük projeler yapan ülkeler yarınları çok parlak görüyoruz. Biz de Türkiye'ye üretim yapmaya devam edeceğiz dedi.
Evet Veda, şimdi kısacık bir reklam arası veriyoruz. Sonra Turanlar Grubun başarı hikayesiyle karşınızda olacağız. Sakın bir yere ayrılmayın.